İncil'de de münafıklarla ilgili bir bölüm vardı hocam. Okuyayım mı?
Evet.
İnşallah. Hazreti İsa aleyhisselam, vay halinize ikiyüzlüler. Siz badanalı kabirlere benzersiniz ki dıştan güzel görünürler. Fakat içten ölü kemikleri ve her türlü murdarlıkla doludurlar. Siz de böylece insanlara dıştan salih görünürsünüz. Fakat içten ikiyüzlülük ve fesatla dolusunuz diyor inşallah.
Bak münafıklar ne güzel anlatmış Hazreti İsa Aleyhisselam.
Maşallah. Evet. Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Bak çok manidar, ölüye benzetiyor. Hakikaten ölüdürler. Ruhları ölüdür ve kokuşmuş ve pistirler. Hakikaten böyle ceset, yani pis bir hayvan leşi gibidir münafıklar. Pis ve kokuşmuş, iğrençtir dünyaları. Ama dışarıdan hakikaten böyle bir şey yokmuş gibi göstertirler. İncil'de de bu konuya dikkat çekilmiş.
Evet hocam.
Değil mi?
İnşallah.
Kur'an'da da çok detaylı anlatılıyor. Evet.
Ayrıca siz daha iyi bilirsiniz hocam inşallah.
Evet.
Magdalalı Meryem İncil'i var. 5. Asırda gelen. Orada da bir bölüm var. Onu okuyayım mı hocam inşallah?
Evet.
Şöyle hocam inşallah. Hazreti İsa'nın öğrencilerinden Magdalalı Meryem inşallah. Öyleyse gidin, hakikati tebliğ edin. Size anlattığım kurallardan hiçbirini arkanızda unutulmuş bırakmayın. Kanun koyucu gibi kanun çıkarmaya da kalkmayın. Yoksa koyduğunuz kural sizi boğar. Tam söylediğiniz maşallah.
Tabii.
Maşallah.
Kendi kendilerine kural çıkartıyorlar.
Evet.
Bak ta o zamanlar İsa onları uyarmış ki bu hanımın Hazreti İsa'dan aldığı bilgiler Allah alem bozulmamış olan kısımlar. Bunlar zaten
Evet.
muhafaza ediyorlar. Bazı sayfaları muhafaza ediliyor.
Evet hocam.
Mesela bak Hristiyanlar hiç yanaşmıyorlar bir kısmı bu gerçeklere.
Evet.
Halbuki gerçek İncil'dir. Mesela gerçek bozulmamış ifadedir.
Evet. Evet.
Değil mi?
Maşallah.
Şimdi ama bir de İncil'in inşallah orijinallerini çok kaybetmişler.
Evet.
Çok çok az kısmı var.